Alo.
Nasılsınız Güzide?
Samimi olmadığınız birini aramak için hayli geç bir saat Oltan Bey.
Farkındayım. Önemli bir şey söyleyeceğim. O yüzden bu saatte rahatsız ettim. Şu şahitler vardı ya, hani Ozan itmedi, Refik kendi düştü diyecek olanlar. Kayıplara karıştılar. Ulaşamıyorum.
Anladım.
Anladınız. Güzel. Mahkemeye çok az kaldı çünkü. Hı? Hadi. İyi geceler.
Yaparsın Güzide. Yaparsın.
Duruşma 11'de demiştin.
9'a aldırdım. Bir an önce bitsin diye.
Ayağa kalkın.
Buyurun.
İnşallah kurtarırız.
Gereği düşünüldü.
Ayağa kalkın.
Davaya konu olan olayda herhangi bir usulsüzlük görülmemesi sebebiyle yargılamanın devamına lüzum olmadığına, takipsizliğe karar verilmiştir.
Sessiz olun. Sessiz olun. Mahkeme burası. Ya sessiz olun. Yeter, sessiz. Sessiz olun. Burası mahkeme, sessiz.
Hepimizi dolandırdı. Nasıl olur?
Arkadaşlar sessiz. Mahkeme burası ya.
Geliyor. Büyük haksızlık, büyük. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Hepimizi dolandırdı. Nasıl olur? Yazık değil mi bize? Nasıl Allah'tan korkun, Allah'tan.
Aman Bey sağ olun, zahmet ettiniz.
Teşekkürler abi.
İhanet ettim işte her şeyime. Hayatıma, ilkelerime, inandığım her şeye ihanet ettim.
Bir anne evladı için her şeyi yapar. Hatırladın mı?
Evet, ben söylemiştim.
Ceza dersiydi. Vecdi Hoca'nın. Bir aile davasıydı galiba. Bir anne çocuklar için birini öldürmüş. Vecdi Hoca da öyle soğukkanlı, suçun unsurlarını sayıyordu. Sen kalktın. Hocam iyi ki bu davanın hakimi siz değilsiniz dedi. Çünkü sizin adaletinizin terazisinde annenin duygularına yeri yok. Annenin tek adaleti evlatlarıdır. Bir anne evladı için her şeyi yapar. Böyle demiştin.
Evet. Hoca da bana sen anne olunca öyle yaparsın demişti. Öyle yaptım.
Evladın için yaptım.
Sen olsan yapar mıydın?
Yapardım. Yüzüme bir kere baksın bana, bana bir kere teşekkür etsin diye her şeyi yapardım. Ben canımdan vazgeçerdim kızım için Güzide. Bu yükü taşıyacaksın. Kendini suçlayacaksın elbette. Sana suçlama diyemem. Ama affetmeye de çalış kendini. Bu kadar haksızlık etme ne olur.
Alo Kerim.
Sezai Bey.
Ne oldu?
Ozan Yenersoy'un şahitleri ifade verdi Sezai Bey.
Ne söylediler?
Ozan Yenersoy'un bir suçu yok. Refik Çalış'ı o itmedi dediler.
Sağ ol Kerim.
Rica ederim Sezai Bey.
Evet. Ozan itti mi itmedi mi davası da böylece kapandı.
Bir şey fark etmeyecek. Oltan'ın elinde o video olduğu sürece şantaj devam edecek. Bir şey fark etmeyecek.